Selamünaleyküm dostlarım. Yine bir canlı yayın yapacaktık. Ama herhalde yine olmadı bu canlı yayın. Bilmiyorum sebebi niye. Aslında gerekli şartları da yerine getirdik ama bilmiyorum hani YouTube hala bize mobil canlı yayına izin vermiyor. Laptopla yaptığımda yayın çok kötü oluyor. Biz yine bildiğimiz eski düzen video yükleyelim dedik. Onu da yapmamın sebebi e, bir tesbihim var. E, maskot. Güzel böyle bir e, rengi var. Şöyle ışık, ışıkta görün. Şöyle güzel bir rengi var. İmamesi de zaten eski model. Bunu yeniden dizeceğim. Bir tane de şöyle bir eski habbem vardı. Şöyle bakın da. Şu el, elimde şey çıkmasın. Çok güzel hareler olan. Ya şimdi odaklaması açıldığı için şöyle hmm, hare yapısını görebiliyor musunuz şöyle. Bunu da püsküle takacağım. Bunun için kullanacağım ip şöyle bir, vallahi kaçlı gibi olduğunu bilmiyorum. Türkiye'den abim almıştı. Üzerinde yazıyordu ama hep söktük. Ama paraşüt ipi diyorlar böyle. Tekli böyle örmeli güzel bir ip. Sağlam bir ip. Tabi delikler havşalı olduğu için kalın ip yaptım. üç üç sarma ipten yapacağım. Şöyle biraz artık kamerayı şöyle aşağı indirelim de. Siz de görün. Şimdi havşanın özelliği büyük delik küçük delik olduğu için habbe böyle birbirine öper yani. Oturur. Kilitli olur. Biz de ona göre dizeceğiz. Biz de kendimiz aynı şekilde. Maskot olduğu için güzel olsun. Şöyle.
Büyük deliklere ipi geçirerek, tabii ip, ipin <laughs> şeyin e, ip yolları yani delikler havşal olduğu için kolay e, ipi dizmek veyahut da ipini değiştirmek. Ama bazen bazen işte çok in, ince oluyor. E, Lokman kardeşim bir video çekmişti karnıyarık iğneyle diye. Onunla dizmek çok kolay oluyor. Daha ama bazı e, şeyler var mesela. Kehribarlar var. Gerçek kaya kehribarlar. Onların delikleri çok ince. O karnıyarıkla yaptığınız zaman biraz sıkışıyor. Eğer çok ittirirseniz, çok zorlarsanız da habbeyi patlatıyorsunuz. O yüzden onları dizerken ona dikkat edin. Ya şu canlı yayın olsaydı şöyle sohbet ede ede yapsaydık, hem sizin sorularınızı alsaydık. Böyle hani ipe tespit dizmeyi hepiniz yaparsınız. Şimdi bunun şeyleri de bayağı büyük olduğu için aslında tam böyle şak şak yani. Ama eski ürün değildi. Yani eski dersen hani beş on yıllık ürün ama Osmanlı falan değil bu tespih. Hakikaten böyle aklınızda olmasın. Bakın şurada zorlanıyor. Çünkü altı olduğu için burada ipi geçirmek zor. Hemen şuradan bir bakıyorum. Onun için ne kullanabiliriz? Benim buralarda kesin şeyim vardır diye düşünüyorum. Misinam. Ama nereye attım kim bilir. Kim bilir, kim bilir. Kim bilir, kim bilir. Vallahi işte hazırlıksız yakalanmak diye buna derler. Nereye koymuşuz biz misinamızı? Her zaman her yerde karşımıza çıkar. Tabii biz dün biraz buraları temizledik, kaldırdık ya. Neyse. Şurada kalını var bir tane. Şu kalınını kullanalım. Zaten burada ip geçer diye düşünüyorum.
Bakın, hep gösteriyorum. Bir daha göstereyim. Kolay olsun. Şu yaktığımız kısımdan şöyle kıvırın. Hani iyice aşağıya inmeyin. Bu misinayı da sona kadar çekin. Yavaş yavaş. Gördünüz mü? Yavaş yavaş çekersiniz. O da sizle birlikte çıkıp geliyor. Ondan sonra da gördüğünüz üzere kondisyon olarak da şey olarak da daha güzel bir, şu işlerini, iğnenin şeylerin ipin uçlarını şey yapalım da. Şimdi öreceğiz ipi. Öreceğimiz için şöyle bir ayarlayalım. Şöyle bir tekli düğüm atıyoruz. Ondan sonra parmağınıza göre ayarlayın. Nasıl çekeceksiniz, nasıl yapacaksınız. Şöyle bana göre iyi. Böyle olunca bakın. Şimdi bir tarafı ağzınızda tutun. Bir tarafı iyice çevirin. Güzel, güzel, güzel. Yani illa böyle dönmeyecek kadar çevirin. Ne kadar çok iyi çevirirsiniz o kadar iyi olur. Sonra öbür tarafı. Aynı şekilde döndüre döndüre döndüre. Sonra iki aynı ucu tutun. Bıraktığımızda zaten baksanıza kaya gibi olur. Şimdi şu uçları bir keselim. Ondan sonra yeniden bir birleştirelim. Ben her zaman söylüyorum, elinizi yakmayın. Gördüğünüz gibi örgümüz gayet muhteşem oldu yani. Aa, tam bilek boyu.
Çok güzel bir tesbih. Çok seviyorum yani. Ama Osmanlı falan değil ha, haberiniz olsun tekrar. E bizim öbür habbemizde, öbür habbede biraz ton farkı var görüyorsunuz. Ama ben sırf şey olsun diye. Oo, bu buna girmez. Ha, bu buna girmez, belli oldu. Çünkü bunun deliği bayağı ince. Ya bu deliği kalınlaştıracağız ya da başka bir şey yapacağız. Başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Şurasına bir tane ucuna para mı takalım? Şöyle. Neyse, bunu bir düşünelim. Bizim hesap yine <laughs> çarşıya uymadı. Ama hani sonra istediğiniz habbeyi takarak buraya ya da ne bileyim gümüş parçaları takın. Gümüş habbeler takın. Benim şöyle bir habbeliğim var. Şu kenara koyalım da. Böyle birkaç tane var da. Şöyle güzel çakılarım da vardır hani. Niye böyle küçük alıyorum? Çünkü ancak e, kargodan bunlar geçiyor. Ama çok güzel bir çakı yani. Şeyi falan da var. Sevdiğim işler. Buna uygun bir tane ne takalım? Şu taksak çok büyük gelir. Ya da takmaya gerek var mı? Bakalım şöyle. Güzel, buna uygun bir şey arıyorum. Ama bulamıyorum. Arıyorum, arıyorum ama bulamıyorum diyordu. Ufak bir Türk bayrağı bile taksak olur ya. Yani illa şey olacak diye bir olay yok. Ama şu, şöyle yapıldı yani.
Bu işte şöyle fil dişi bir tespihim var. Vallahi C N C mi, yurt dışı işi falan diyorlar ama bilmiyorum ama yani imame işçiliği falan harika. Yani neticede hani büyük boy bir fil dişi tespih. Seviyorum abi. Tesbih işi benim işim yani. Yapacak başka bir şey yok. Buraları bugün biraz daha düzeltmeyi düşünüyorum. Bugün tatilim. Bunların paskalyaları var. Paskalyadan dolayı. Yarın, normalde yarın açıyorum. Bugün açıp yarın kapatıyorum da. Ben de bugün kapattım. Çarşıda kimse olmaz diye. Yarın açayım. Tabii siz daha hala ev şeyinde devam ediyorsunuz. Valla yapmak istediğim, yani istediğiniz, benim yapmamı istediğiniz bir video varsa buranın altına yazın. Hem ben de size bir güzel bir video yapayım. Ya aslında bu böyle içeriksiz videolar yapmayı hiç sevmiyorum ama hani canlı yayın açacaktım. Niyetlendim. Madem dedik açmadık. Şöyle bir kısa bir kayıt yapalım. Siz de görün yani. Yoksa daha iyi şeyler yapmak istiyorum yani. Daha iyi videolar yapmak istiyorum. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Vallahi karantinalı günlerde sabır diliyorum sizlere. Görüşmek üzere.